Hepinize merhaba. Bugün yeni gelen güncellemeyi size gösteriyorum. Evimi yapacağım hemen ben. Biraz alt katı falan yaptım. Üst kat kaldı. Buraya güzel bir oyun odası yapacağım. Aa, en alt katta bir tane var ama buraya da yapacağım. Çok iyi bir ev. En sonunda dışını göstereyim. Hep bunu koymak istiyorum. Buraya güncellemeye falan geldi. Bunu buraya koyayım. Basamıyorum. Ya da şöyle daha iyi olur. Buraya bir tane bunu koyacağım. Mutfaktan birazcık bekleyeceksiniz. Ama bir şey olmaz. Yani istemiyorsanız doldurabilirim ama gerek yok. Çünkü direkt bitecek. Yani videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir yorum yapın. Kalp atmanız yeter. YouTuber olmaya yeni başladım. Çocuğum ama işte iyi YouTuber olacağım. Bunu da buraya koyayım. Tabletten yapıyorum. Bilgisayardan da yapacağım ama. Ne zaman? Doğum günümde. Çünkü benim gözüm niye oraya oluyor ya? Oraya baktım. Ya. Burada şöyle mikrofonum yok gerçek hayatta. Gerçek hayatta odamda bilgisayar bile yok ya. Laptopum babam kırdı. Hediye etti laptop bana yani. Buradan şunu alacağım. Bunu bilmiyorum, bakalım hemen. Oha. Video çekmek için şey. O zaman bunu buraya video alan yapalım. Nereden görüyorum? Gerek yok sormaya. Sormayayım bence. Yani nereden görüyorum onu ben de bilmiyorum. Çünkü araştırdım. Çok az sonradan bir şey açtım. Şunu buraya koydum ya.
Burada video çekiliyor. Yani canlı yayın bura. Yeşil perde falan var. Gerçek hayatta yani YouTube'da yeni başladığım halde Çocuk Hoca'yı seviyorum. Yani yarın da Roblox oynarım. VPN'le tabii ki de kapandığı için. Açılınca hemen Robux alacak. Robux bir insan. Ama ne yapacağımı da bilmiyorum ki ya. Buradan ama şuraya şunları koyacağım. Ortaya bir tane çiçek koyalım. Bayağı biliyorum çünkü. Nasıl evler yapıldığını falan biliyorum. Ve niye hazır ev seçmedim derseniz. Ben yaparsam daha iyi olur. Buraya mı? Hayvan için hiçbir şey getirmemişler. Yani anladınız. Yok olmaz bence. Dışarı yapalım. Burayı bitirdim. Burada YouTube alalım. Ama şuraya da. Aklıma bir şey geldi. Vallahi oluyor. Buraya ışık koyacağım çünkü çok ışık. Sonra Güncelleme çok iyi bir güncelleme. Güncelledim zaten. Yani güzel bence. Yani her zaman video çıkacak. Ve ben şuradan geleyim. Bir şey yapmış. O zaman ben de buradan. Yani bu kadar yeter. Evim bitti. Dur bir dakika. Kaç dakika olmuş ya? Ben bir bakalım. 88 dakika olmuş yani. Bu videoda birazcık Roblox oynasak. Ha, ben sesim kesiliyor da. Hastayım. Gösteri Roblox VPN. Proton VPN'i yükle yükle yükle. Şarjım 5. Allah. Bağlı zaten. Biraz önce o kapanacak.
O yüzden videoyu birazcık durduruyorum. Dur. Şarjımı getireceğim. Arkadaşlar tamam. Açtım videoyu. Yeni hesap kurdum maalesef. Karakterime bakın. İsmine de bakın, belki arkadaş olursunuz. Gerçek ismim yok. Çünkü bu benim. Yeni hesap kurdum. Bu kadar oyun oynadım. En sevdiğim oyun da Brookhaven'dım. Brookhaven'ı çok seviyorum. Yani şu an saatin kaç olduğunu bakıyorum. Kaç şu an saat? Şimdi <laughs> istemiyorum. Hep Squid Game oynuyorum. Birazcık da mesela şu oynamayayım. Hemen bir şey göstereyim. Bir dakika durduruyorum. Ne? Kral geri döndü. Kaç saattir açmaya uğraştım ama. Ne oynayacağımı göstereceğim. Yuvarlak için aldım. Bu oyun hayır. Bu oyun evet. Sonra şöyle çok güzel bu. Resim çizme ilk var ya bu uygulamada. O M ile başlayan uygulama değil. Yani o M ile başlayan uygulama niye değil? Çünkü o nasıl bir şey? Resim yani yuvarlak altına almak paralı onda. Ne saatim güzel mi? Yeni aldık. Bu ne? Akıllı değil, merak etmeyin. Akıllıysa zaten. Bilgisi.
Arkadaşlar gerçekten öyle bir güzel bir oyun ki. Ama ben yeni başladığım için karakter yaptım. Şimdi size güzel bir karakter. Ama erkekler için. Yeni güncelleme geldi. Ne yapacaksınız biliyor musunuz? Bir gelse göstereceğim de. Yok. Buraya yap. Buradan. İnternet mi yok ne yok anlamadım. Ben free kemime tek sunucu yapmayı bilmiyorum. Yani kısıya yaparsam. İlk üçüncüsünü seçiyoruz. Altlardan da dördüncüsünü seçiyoruz. Ayakkabılardan ben bir bakıyorum. Bu ne lan? Düzelir. Bu olmadı. Oradan da 1, 2, 3, 4, 5. Ay bu değil.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8'incisini seçin. Niye seçeyim? Üstünüze başka bir şey giyin. Çünkü birazdan çıkmadığı için kaçıncısı bile. Bu da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24.sünü seçin. Altlardan buradan da 1, 2, 3, 4. Dördüncüsünü seçin. Buradan da saçlardan da göstermem. Bunu. Bunu bulabilirsiniz. Ben de bulursun. Ve kafa, hangi kafa yapıyoruz? Bu kafayı yap. Bu değil, bu değil. Buna bakalım bir de. Bununla. Tamam, bu kafa. Hiçbir kafa yapmayın, bu olur. Bunu yap. Ve buradan buna bas. Ve çantalardan da bu Squid Game. Ne oldu sana mis gibi karakter. Güzel oldu mu karakter? Yani adamlar ev yapıyor. Keşke benim de premiumum olsan da. Ya.
Bakın. Bu arabayı ben de bir gün sahip oldum. Nasıl? Annem Robux aldı. Orada kısmıyız. Burayı yanlışlıkla çıkarttım. Bakın benimmiş tamam. Arkadaşlar videomuz bitti. Bay bay. Görüşürüz.